Ömer radıyallahu anh mesela. Adaletine diyecek yok. Adaletiyle meşhur değil mi? Bir gün mesela evine geliyor. Bayram günü. Diyorlar ki baba kaç bayramdır bize giysi almıyorsun, bayramlık almıyorsun. Bu bayram bize bir bayramlık al. Bayram bize bayramlık al baba diyor. Tabi Ömer radıyallahu anh gene parası yok. Halife arkadaşlar çocuklarına bayramlık alacak parası yok. Halifeden bahsediyoruz. Halife şu anki e, Türkiye'deki konum ne? Maliye Bakanı yani. Halifenin arkadaşlar devlet hazinesinden istediği zaman da İslam'a istediği kadar tasarruf etme şeyi yetkisi de var. Devletin hazinesindeki paraya müdahale etme hakkı var yani. Halife yani çocuklarına bayramlık alacak para cebinde yok. Tamam diyor. Size diyor ben bu bayramlık bayramlık alacağım. Gidiyor hazinedar başına. İşte o paraların sorumlu olduğu kişiyi hazinedar başına gidiyor. Diyor ki kardeşim diyor benim diyor önümüzdeki aylığımı şimdilik verebilir misin? Ya önümüzdeki ay alacağım aylığı şimdi ver. İhtiyacım var paraya. Halife kendi maaşını istiyor. Ya düşünün ki şu anda mesela Cumhurbaşkanı e, kendi maaşını devletten bir ay önce istiyor. Hazinedar başı diyor ki sana bir şartla diyor önümüzdeki ayki maaşını veririm. Tek şartla. Ne o şart? Bana yarın yaşayacağının garantisini ver ya Ömer, sana önümüzdeki ayın maaşını vereyim. O bayramda çocuklarına bayramlık alamıyor. Alnından öpüyor hazinedar başının. Alnından öpüyor arkadaşı ve ağlamaya başlıyor. İşte Ömer arkadaşlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Küfe'ye bir vali gönderiyor. Valinin çocuğu başka biriyle at yarışı yapıyor. Çocuk valinin çocuğunu geçiyor. Böyle geçtiği için o valinin çocuğu da o çocuğa vuruyor. Kırbaçla sırtına vuruyor. Nasıl sen valinin çocuğunu geçersin diye yarışta. Bunun çocuğun babası da dayanamıyor. Ömer radıyallahu anh şikayete gidiyor. Ta Küfe'den oraya gidiyor. Ömer radıyallahu anh çocuğu değil babasıyla beraber çağırttırıyor. Gelin bakayım. Kısasa kısas. Vur bakayım sen de ona. Vali orada. Çocuğu orada. Var mı? Var mı şimdi? Yok arkadaşlar. Dolayısıyla bunların her biri arkadaşlar bir numune. Bizim belki otuz senede kırk senede belki onlarda da ulaşamayacağımız bilgiler arkadaşlar bize ulaştı. Yani tek yapılacak iş tatbik kaldı. Görüp tatbik etmek. Tatbikin ne kadar kuvvetli olursa Mevla'dan aldığın feyiz de o kadar kuvvetli olur. Et taklidu babu tahkik diyor büyükler. Taklit hakikat kapılarını açar. Ne kadar çok taklit yaparsan. Mesela biz buranın adamı değiliz. Burada oturacak adam da değiliz. Değiliz yani. Bu yerlerin adamları farklı adamlar. Ama ne yapıyoruz? Taklit ediyoruz. Taklit ediyoruz. Hatmi şerif yapıyoruz. Halka oluyoruz. Taklit yapıyoruz yani. Oturuyoruz, sarık giyiyoruz, cübbe giyiyoruz. Yani bir taklit yapıyoruz. Bir gün inşallah Mevla Teala bize ne yapar? Hakikat kapılarını açar. İnşallah. Dolayısıyla taklidin kuvvetli olması gerekiyor. Bu zatlar bahr rahmet kenzibari. Bunlar rahmet denizi. Allah Teala'nın hazineleri. Yani bu insanlar büyük zatlar. Allah Teala kıyamet günü olduğu zaman da Kuranı Kerim'i baştan sona tefsir edecek. İşte peygamberler burada, Allah dostları burada, alimler burada. Kuranı Kerim baştan sona Allah Teala tefsir edecek. Kıyamet günü olduğu zaman da. Ve tefsire başlamadan önce diyecek ki bugün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem neyi yaptıysa onu kabul edeceğim.
Neyi yapmadıysa kabul etmeyeceğim. İşte kelime-i şehadet bir manası da bu arkadaşlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden Resulullah diyoruz ya. Bunun bir manası da bu. Yani Peygamber neyi yapsa yapacak ama şimdi bakalım arkadaşlar, hakaret edenler mi Peygamber Efendimiz'e, alay edenler mi, çıkan fırkalar mı? Yani ne hale gelmişiz arkadaşlar? Ne hale gelmişiz? Hatalardan geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Dolayısıyla bu zatlara hata etmekten, haklarında kötü konuşmaktan arkadaşlar Allah Teala <coughs> bizi muhafaza eylesin. <coughs> İşte insan ne yapacak? Kur'an göndermiş değil mi Allah Teala Hazretleri? Yani ya okumasını bilmiyorsan bunu okumasını bileceksin. Ya bunu alacaksın böyle. Diyeceksin ki Allah Teala senin bu hazinesi. Tüm hükümlerini bilmiyorsun. Haramlarını haram, helallerine tamamını bilmiyorsun. Ya alacaksın bunu kardeşim. Şöyle bir basacaksın ya. Diyeceksin Allah Teala bana bunu göndermiş. Allah'ın kitabı bak. Şimdi bastım bile hemen tüylerin tiken tiken oluyor. O hissedersin o şeyi ya. Allah kitap göndermiş arkadaşlar. Kıyamete kadar bağlı Mevla'nın kelamı. Diyeceksin ki yani biraz böyle emrivaki gibi oluyor ama söylemiş olalım. Hatta bu işi gece yapacaksın. Gece kalkacaksın kardeşim. Üçte, dörtte imsak girmeden önce. Hatta ve hatta ışığı da tam yakmayacaksın. Mum yakacaksın bir tane de böyle mum. Koyacaksın böyle odanın içine. Sereceksin seccadeyi. İki rekat namaz kılacaksın kardeşim. İhlas, Kevser. Bakara kır demiyor sana zaten. Değil mi? <laughs> İhlas'la Kevser. Ona da baksan zaten yarısı sıkıntılı. Onda da sıkıntı var. Fatiha dinlesek o da sıkıntı zaten. Olsun, sıkıntılı sıkıntılı. Alnımız secdeye bir gelsin. İki rekat kıl kardeşim. Aç elini. De ki ya Rabbi ben bir hata yaptım. Bu zamana kadar seni üzdüm. Bundan sonra kendimi düzelteceğim. Kur'an'ın haramlarını haram, helallerini helal olarak kabul edeceğim. Al böyle bas kardeşim de Kur'an'ı bağrına şöyle. Okumasını bilmiyorsun değil mi? Aç şöyle sayfalarında kardeşim. Şöyle çevir. Şöyle bir bak ya Rabbi bana bunu nasip et diye. Şöyle çevir kardeşim şöyle. Bak bakayım ne oluyor. Çiz tekrardan istikametini doğru yola. Ya Rabbi beş vakit namazı cemaatle kılacağım. Faize bulaşmayacağım. Harama bulaşmayacağım. Yalan söylemeyeceğim. Gıybet etmeyeceğim. Ya iş bu kadar basit ya arkadaşlar. Vallahi billahi bunu yap. Kabire girdiğin zaman da gözünü yum orada açtığın zaman da Resulullah Efendimiz o kabirde seni karşılayacak. Yani Resulullah Efendimiz o kabirde seni karşılayacak. İş bu kadar basit. Ama bunu rehber edinmek lazım arkadaşlar. Sakın ha sakın bunu Kuranı Kerim'i okumayı bilmeden ahirete gitmeyin. Şimdi oraya girersek farklı olur. Sakın ha sakın Kuranı Kerim'i ezbere e, okumayı bilmeden ahirete gitmeyin arkadaşlar. Yani her şeye çok güzel vakitler oluyor arkadaşlar. Her şeye çok çok güzel vakitler buluyoruz. altı yüz senede hac ordularını yapamadığını arkadaşlar otuz senede kırk senede televizyonlarla dokunmatik telefonlar yaptılar. Kimse kusura bakmasın. Bir on beş dakika yirmi dakika dizini çökeceksin. Kur'an'ın başına oturacaksın. Oturmazsan da yapacak bir şey yok. Ben eskiden kendimi çok yıpratırdım arkadaşlar. Ona bunu öğretmeye çalış, ona bunu yapmaya çalış, o dükkana gir buraya git. Anladım ki kardeşim olmuyor böyle bir şey. En sonunda dedim ki başkaları üzülmesin diye Erkam sen kendini üzme artık. Anlatacağını anlat, hidayet Allah'tan. Bu işin başka kurtuluşu yok. Yok başka kurtuluşu. Varsa bu işi beraber yapalım. Varsa bu işi oturalım, hodri meydan, çizelim, yazalım. Varsa başka bir yol, başka yol yok. Bu işin başka yolu yok.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.